Kevserce Yaşam'a hoş geldiniz. Bugün sizlere un olmayan ve brownie tadında çok güzel bir kek yapacağım. Buyurun yapımına geçelim. Evet, malzemelerimize geçelim. Burada çikolatamız, pudra şekerimiz, kakaomuz, yumurtamız ve tereyağımız var. Şimdi tereyağıyla çikolataları eritmeye başlayalım. Şimdi ocağın üzerine kabımızı aldım. Benmari usulü tereyağımızı ekliyorum. Çikolatamızı ekliyorum. Suya değmiyor kabımız. Şu anda erimesini bekliyoruz. Bir yandan da karıştırıyorum.
Çaydanlığın üzerinde kabımız duruyor.
Bu eridikten sonra biraz soğumaya bırakacağız.
Şimdi soğumaya bırakıyorum. Şimdi yumurtanın aklarıyla sarısını ayırdım. Yavaş yavaş azar azar pudra şekerini ekliyorum. Yarım su bardağı toplamda beyazını eklenmiş olacak. Köpürene kadar çırpacağım.
Evet, şimdi yumurtaların sarısı. Şimdi kakaomuzu ekliyoruz. 2 yemek kaşığı kakaomuzu. Bir su bardağı pudra şekerinin yarısında beyazını akını eklemiştik. Yarısında sarısını ekledik. Şimdi bunları bir homojen haline gelene kadar karıştırıyorum. Şimdi çikolatalı karışımımızı da ekliyoruz içerisine. Bu çikolatalı karışımı biraz soğuttum. Yumurtalar ısısından pişmesin diye. Şimdi bunları karıştıracağım. Şimdi bu iki karışımı da karıştırıyorum. Sonra aklarıyla beraber karıştıracağım. Fırınımızda 160 derecede yaktım. Karıştırdık. Şimdi yumurtanın aklarını getiriyorum ve yavaş yavaş bunu da ona ekleyeceğim.
Alttan yukarı doğru yumurtanın aklarına homojen haline gelene kadar karıştıracağım. Tekrardan ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Alttan yukarı doğru karıştırıyoruz. Şimdi hepsini akları olan kaba alıyorum. Çikolata karışımını. Evet, şimdi güzelce yavaş yavaş karıştırıyoruz bunu. İyice akışkan hale gelene kadar. Evet, tamam oldu. Bak, akışkan hali bu şekilde olması gerekiyor. Dairesel bir şekilde karıştırdık. Şimdi kek kalıbımızı alacağız. Şimdi kalıbımızı alıyoruz. Şimdi kalıbımızı böyle kabarcıkları gitsin diye vurduk. Ben kalıbı kenarlarına tereyağı sürdüm ve yağlı kağıtla da kaplamıştım. Şimdi fırına veriyorum. 160 derecelik fırında pişmesini bekliyoruz. Fırını kapatıyorum. Dokunmuyorum. Fırının kapağı açık bir şekilde bekleyecek. Evet, kekimiz pişti. Şimdi kapımızı alacağız. Servis yapacağım.
Evet, kekimizi de süsledik. Şimdi doku testine başlayalım. Bakın ıslaklığına. Islak kek gibi bakın. Ne kadar yumuşak ve aynı brownie gibi duruyor. Dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık. Brownie tadında çok güzel bir kek. Deneyin, pişman olmayacaksınız. Deneyenlere kolay gelsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.